Kanun var burada.
Öyle mi?
Arabistan'da değil burası.
Öyle mi? Burası Osmanlı toprağı.
Burası Arabistan değil.
Burası Osmanlı toprağı. Bu benim nenelerim bu burayı
Kıyafet, kıyafetini düzelt.
benim nenelerim <laughs> çarşafla aldı burayı. Peçeyle aldı. Çanakkale'de mini etekler olmadı.
Senin nenelerinde
Senin hakkın yok benim çarşafıma laf söylemeye. Anladın mı?
bilim yok, teknik yok, teknoloji yok, sanat yok, sanayi yok.
Ha. Öyle mi? İlim senin gibi insanların kıyafetine hakaretle mi oluyor?
Hakaret değil.
İnsanların peçesine hakaretle mi oluyor? İlim bu mu?
Buyurun abi.
Benim nenem, benim nenem aldı bu Çanakkale'de burayı, bu toprakları bu örtüyle. Senin hakkın yok benim peçeme laf söylemeye. Anladın mı? Bana hakaret etmeye hakkın yok.
Bir saniye, bir şikayet konunuz var mısın?
Evet var. Beyefendi ben yolda geçerken hiçbir şekilde benim ona sözlü bir sataşmam olmadığı halde kayıtlarda var. Bana bu ne ya, bu ne ya, burası Arabistan mı, burası Atatürk Cumhuriyeti diye bana hakaret etti. Madem Atatürk, Atatürk'ün inkılaplarını savunuyorsunuz, Atatürk demokrasiyi de getirdi. Siz kendi ilkelerinizin değerlerine bile sahip çıkmıyorsunuz. Demokrasiyi savunuyorsunuz.
Türkiye Cumhuriyeti burası.
Demokrasiyi savunan bir adamsan benim burada o zaman özgürce dolaşabilme hakkım olduğunu da bilmen gerekiyor.
Türkiye Cumhuriyeti burası.
Ben demokrasiyi savunmuyorum ama sizin inandığınız ilkelerde demokrasi varsa ben bu yoldan geçerken bana hakaret etmeye hakkın yok.
Burası Türkiye Cumhuriyeti bundan buna.
Anladın mı? Bıktırdılar artık ya, bıktırdılar yani. Bıktırdılar. Kendilerinden başka hiç kimseye tahammülleri yok.
Tamam, siz de susar mısınız?
Susmayacağım abi. Hangi yolda geçersek bu hakareti duyuyoruz. Ben yolumda gidiyordum, bana hakaret eden, bana laf söyleyen sensin.
Türkiye Cumhuriyeti demek hakaret değildir.
Anladın mı? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsam kendi örtümü örtmek benim hakkım. Kanunları önce oku, ondan sonra. Kılık kıyafet herkes serbesttir.
Susar mısınız?